Kahraman Türk askeri ile Kahraman Azerbaycan askeri, Afganistan'ın başkenti Kabil'de havalimanın güvenliğini sağlıyor. Taliban'ın ele geçirdiği Afganistan'da panik havası devam ederken, iki kardeş ülkenin askerleri Kabil Havalimanı'nın güvenliğini sağlıyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yüz yirmi kişilik barış gücünün Kabil Havalimanı'nda kardeş Türkiye ile birlikte görevini yerine getirdiğini söyledi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Azerbaycan ordusuna bağlı yüz yirmi kişilik bir barış gücü birliği, kardeş Türk kuvvetleriyle birlikte Afganistan'daki Kabil Uluslararası Havalimanı'nın güvenliğini sağlama görevini sürdürüyor. Barış gücümüzle sürekli temas halindeyiz ve personelin moral ve psikolojik durumu üst düzeyde. Kardeş Türkiye ile bağlantılı olarak operasyonel durum yakından izlenmektedir denildi. Bakanlık, Azerbaycan Barış Güçleri tarafından korunan ve savunulan Kabil Uluslararası Havalimanı'nın da şu anda herhangi bir gerginliğin olmadığını, personelin hayatını tehdit eden herhangi bir tehdit olmadığını kaydetti. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı da Afganistan'da Azerbaycanlı sivilin olmadığını açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir tarihli kararla İlham Mammadov'un Afganistan İslam Cumhuriyeti'ne büyükelçi olarak atandığı, ancak büyükelçinin görevine başlamadığı kaydedildi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Afganistan'daki Azerbaycan vatandaşlarına gelince, şu anda bu ülkede sivil Azerbaycanlı yok. Barış gücümüz faaliyetlerine devam ediyor, dedi. Siyaset bilimci Şahin Caferli, Azerbaycan'ın Taliban ile temas kurmaya çalışacağını söyledi. Taliban'ın Afganistan'ı ele geçirmesinin Azerbaycan için doğrudan bir tehdit oluşturmadığını aktaran uzman, bu aşamada tek tehdit, Afganistan'dan gelen mülteci akınının bir ucunun Azerbaycan sınırlarına gitmesi olabilir. Ancak Afganlar için ana hedef Türkiye ve Avrupa'dır. Bu anlamda Türkiye'nin ciddi bir uyanış içinde olması mümkündür dedi. Türk toplumunun sabrının tükendiğini ve mülteci sorunu nedeniyle patlamaya hazır bir bomba gibi olduğunu aktaran uzman, Taliban gerçeği, Azerbaycan'ın çıkarlarına yönelik bazı belirsizlikler ve dolaylı tehditler oluşturuyor. Kabil'deki hükümet Azerbaycan'ın bir dostuydu ve bizi tüm uluslararası kuruluşlarda Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Bağlantısızlar Hareketi açıkça destekliyordu. Taliban hükümetinin konumu ne olacak ve uluslararası düzeyde meşruiyet kazanacak mı, bu net değil. Dolaylı bir tehdit olarak, bölge genelinde aynı ve benzer ideolojik görüşlere sahip güçlere kuşkusuz ilham verecek olan, sınırlarımızın yakınında radikal İslam'ın yeniden canlanmasından söz edebiliriz. Azerbaycan muhtemelen gerekirse Pakistan üzerinden Taliban ile iletişime geçmeye çalışacaktır. Pakistan, Taliban üzerinde büyük etkisi olan bölgesel bir oyuncu dedi.
İran'ın Azerbaycan Cumhuriyeti'ne bakışı bu konuyu anlamanız için anahtar olabilir diyen uzman, Pakistan, Afganistan'da normal bir devlet kurmakla ilgilenmiyor ve başarısız devletin orada devam etmesini istiyor. Çünkü Afganistan'da istikrarlı, güçlü bir Peştun devletinin kurulması Pakistan'daki kırk milyonluk bu etnik grubu harekete geçirebilir ve Peştun milliyetçiliğini tetikleyebilir. Eşref Gani'nin Hindistan ile yakın bağları vardı ve onun devrilmesi muhtemelen Pakistan'ı memnun etti. Ancak aynı zamanda Pakistan, tam teşekküllü bir Taliban ile ilgilenmeyecek diye konuştu.